Gusül abdestinde aşırı vesvese yaşıyorum. Bu konudaki sorularımı vesveseye mahal bırakmayacak şekilde cevaplarsanız çok sevinirim demiş. Ağzımıza ve burnumuza su verirken nelere dikkat etmeliyiz? Suyu genzimize kadar çektiğimizde su ağzımızdan geliyor. Bu doğru mu? Bunun ölçüsü nedir? Nereye kadar çeksek kafi gelir diye sormuşlar hocam.
Şimdi vesvese hakikaten büyük bir hastalıktır.
Hı hı.
Rabbim bu halle hallenen din kardeşlerimizin tez zamanda bu vesveselerinden kurtarmasını da Rabbim nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Hatta buna dair hadis-i şeriflerde kişiye vesvese her daim oluyor ise bu şeytandandır diyecek. Benim ibadetim oldu, bunu kabul eden sen değilsin, Allah kabul edecek diyerek ona artık aldırış etmeden devam etsin şeklindedir.
Hı hı. Devam et.
Ama fıkhi olarak tabii gusül abdestinde ağza ve buruna su vermek farzdır Hanefi fıkhına göre.
Evet.
Bunda da normalde bu kasabul enf dedikleri burun kemiği oraya kadar suyu çeker.
Hı hı.
Ama yani bunu vesvese haline getirerek de boğazına gelecek şekilde çekmesi şeklinde değil.
Evet.
Normal mutat bir şekilde yeterlidir.
Geniz yandığı anda zaten anlaşılıyor.
Bu kadarlık bir suyla yıkaması, ağzını da bu şekilde çalkalaması ve bütün vücudunu yıkadıktan sonra bu kişinin guslu olmuştur. Sonradan vesvese yapıp da acaba şuramı yıkamış mıydım, buramı yıkamamış mıydım şeklinde eğer böyle bir vesvese var ise, tabi bu vesvese değilse bunu yapması gerekir.
Hı hı.
Ama artık vesvese haline gelmişse hiç aldırış etmeden benim artık abdest ve guslüm olmuştur diyecek, o vesvesenin üzerine gidecek.
Evet.
Bu şekilde zaten devam ederse inşallah vesvesesini de yenmiş olur.
Bir dua, bir zikir, bir şey var mıdır hocam vesveseden kurtulmak adına?
Yani ona dair bir dua şu veya bilmiyorum ama varsa da zaten bu manada yazılan kitaplar vardır.
Evet.
Oraya müracaat etsin ama dediğim gibi bu bir hastalıktır.
Evet.
Kişi vesvesesini yenmesi gerekir.
Evet.
Üstüne üstüne gitmesi gerekir ki bu şekilde yaparsa kurtarılacak.
Bundan kurtulsun.
Yoksa şu duayı okudum vesvese bir anda gitti. Öyle bir şey ben bilmiyorum.
Evet hocam.